Merhaba arkadaşlar, Hipotez Ekspresi ile T Y T Matematik Yolculuğuna hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde temel kavramlar konusunun ikinci seferine ait kazanım ve hipotez istasyonlarının çözümlerini yapacağız. Bu video çözümlerine ve cevap anahtarına ulaşmak için çalışmalarımızın en arka sayfasında yer alan karekod uygulamasını kullanabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. A artı yedi ve üç A artı on altı ardışık iki doğal sayıdır. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ardışık doğal sayı dediğine göre o zaman A artı yediye ben bir eklersem üç A artı on altıyı elde etmeliyim. Buradan A artı sekiz üç A artı on altı ise on altıyı diğer tarafa attım, eksi sekiz iki A'ya eşit oldu. A değerimin biri eksi dört olacaktır. Diğer taraftan ise üç A artı on altıya bu sefer bir eklersem ben kimi elde edeceğim? A artı yediyi elde edeceğim. Buradan da üç A artı on yedi A artı yediye eşitse iki A eksi ona eşittir. Buradaki A değerimiz de eksi beş olacaktır. A'nın alabileceği değerler toplamı da eksi dokuzdur. Doğru cevabımız A seçeneği. Ardışık çift sayılar yukarıda gösterilen kurala uygun olarak diziliyor. Buna göre yirmi sekizinci satırın son sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Birinci satırda bir tane, ikinci satırda iki tane, üçüncü satırda üç tane, dördüncü satırda dört. Bu şekilde devam edecek olursak yirmi sekizinci satırda da kaç tane sayımız olacaktır? yirmi sekiz tane sayı olacak. Şimdi yirmi sekiz tane sayı birinci satırda bir, ikinci satırda iki şeklinde devam ederse toplam sayımız bir artı iki artı yirmi sekiz olacak. E, ardışık sayıların toplamını biliyorum ben. yirmi sekiz çarpı yirmi dokuz bölü ikidir. E, buradan da dört yüz altı sonucuna varıyoruz. Burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bakın birinci sayının iki katı alınmış, ikinci sayının iki katı, üçüncü sayının iki katı, dördüncü sayının iki katı, beşinci sayının iki katı. E, en son dört yüz altıncı sayının da iki katı alınacak, sekiz yüz on iki olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği.
A, B ve C sırasıyla ardışık üç tek sayı olduğuna göre ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi o zaman arkadaşlar şöyle diyebiliriz. A sayısı o zaman B sayısı ne olacaktır? A'nın iki fazlası. E, C sayısı ne olacaktır? B'nin iki fazlası. E, B A'dan iki fazlaysa o zaman burada da A artı dört diyebiliriz. Şimdi şurayı bir düzenleyecek olursak bir ile A'yı çarptım. A iki ekledim. A artı iki bölü A çarpı, burayı düzenleyelim. bir ile B'yi çarptım. B iki ekledim. B artı iki bölü B çarpı bir ile C'yi çarptım. C dört çıkarttım. C eksi dört bölü C dedim. A artı iki yerine B yazıyorum. B bölü A. B artı iki yerine C yazıyorum. C bölü B. C eksi dört yerine şu eşitliği kullanacak olursak arkadaşlar C eşittir A artı dört ise dördü diğer tarafa atarım. C eksi dört A'ya eşit olur. C eksi dört yerine A yazalım. A bölü C. E bunları çarptığımızda B'ler gidecek, C'ler gidecek, A'lar gidecek. Yani sadeleşecek. bir kalacak. Doğru cevabımız E seçeneği. X, Y, Z tam sayı olmak üzere ifadeleri verilmiş olduğuna göre X, Y, Z'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar çift kuvvet her zaman için pozitifti. E bir pozitif sayı bir şeyle çarpılıp sıfırdan küçük yani negatif bulunduğuna göre y'nin yedinci kuvveti negatiftir. E buradan da y negatiftir diyebiliriz. Üçüncü ifademize bakalım. Çift kuvvet her zaman pozitifti. E sonuç da pozitif çıkmış. O zaman x küp pozitif bir sayı. E buradan da x değerimiz pozitif olacak. İkinci ifadeye bakıyorum. Pozitif bir sayıyı negatif bir sayıyla çarpıyorum. Sonra z ile çarpıyorum. Sonuç sıfır çıkıyor. E bunlar sıfırdan farklıysa o zaman z değerim de kesinlikle sıfır olmalıdır. E en küçük değerim y, sonra z, sonra x olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği. A, B tam sayı olmak üzere eşitliği verilmiş ifadelerinden hangileri doğru olabilir demiş. Burada arkadaşlar o zaman iki B altı A kare eksi altı A'ya eşitse e iki B yani bu taraf kesinlikle çift sayı. E altı A kesinlikle çift sayı çünkü en az bir tane çift olması yeterlidir çarpımda. E çift sayı bir sayıdan çift sayı çıkartılmış çift kaldığına göre A kare de o zaman bizim için çift sayıdır. E A kare çift sayıysa A kesinlikle çift sayıdır diyorum.
B hakkında bir bilgi sahibi değilim. O yüzden şöyle bir tablo oluşturayım kendime. A çift ise B çift olabilir. A çift ise B tek olabilir. Şimdi birinci ifadeye bakıyorum. A çarpı B tektir. Şimdi A çift olduğu için zaten bir tane çift olması çarpımda sonucun çift olmasına yeterlidir. O zaman bu ifade kesinlikle yanlıştır. A artı B çift sayıdır. Şimdi ikisi de çift olursa evet çift olabilir. İki, e, biri çift biri tek olursa tek de olabilir. Zaten burada bize hangisi doğru olabilir demiş. O yüzden ikinci ifade olabilir. Çift olabilir. Üçüncü ifadeye bakıyoruz. dört A ifadesi zaten çift sayıdır. E ben B'yi de çift sayı seçersem bu işlemin sonucu da çift sayı olacaktır. Yani üçüncü ifade de olabilir. Doğru cevabımız E seçeneği. X, Y, Z sıfırdan farklı tam sayılar olmak üzere olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Çapraz çarpıma gidelim arkadaşlar. altı x eksi y ifadesi dört z'ye eşittir. Şimdi dört z burası kesinlikle çift sayıdır dörtten dolayı. altı x burası kesinlikle çift sayıdır altıdan dolayı. E çift sayıdan bir sayı çıkartılıp çift sayı bulunduğuna göre y kesinlikle çift sayı olmalıdır. X ve Z hakkında kesin bir bilgi sahibi değilim ama Y kesinlikle çift sayıdır. Doğru cevabımız E seçeneği. X, Y, Z tam sayı olmak üzere buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle negatiftir? Şimdi yine kendimize aslında bir tablo oluşturalım. Y olsun, Z olsun. Şimdi bu ifade pozitif çıktığına göre o zaman bunlar aynı işaretli olmalıdır. Yani ikisi de artı veya ikisi de eksi olabilir. E şimdi ikisi artıysa çarpımları artı olacak. E bu çarpımı x ile çarptığımda sonuç negatif çıktıysa x negatiftir. E ikisi negatif olursa, yani y ve z negatif olursa bu çarpım yine pozitif çıkacaktır. E x ile çarptığımda negatif çıktığına göre x yine negatiftir. E bu durumda ne oldu? X kesinlikle negatiftir. Doğru cevabımız A seçeneği. X, Y, Z birer tam sayıdır. Buna göre ifadelerden hangisi daima doğrudur? Şimdi bakalım arkadaşlar. X çarpı Y artı Z ifadesi tek sayıya eşitmiş. E, tek sayı olabilmesi için şurasının tek, burasının çift olma durumu vardır.
Veya burası çift, burası tek olabilir. Devam edelim. Diğer koşula da bakalım. X artı Y artı Z ifadesi çift sayıymış. Şimdi arkadaşlar birinci koşuldan, yani şuradan bir bakalım. Hatta şöyle mavi rengi kullanalım. Şuradan bakacak olursak X çarpı Y tek ise o zaman X de tektir, Y de tektir. E Z çiftti. Çiftle topladığımda tek tek daha çift yapar. Çiftle toplarsam çift yapar. Yani bu koşul sağlanır. O zaman bu olabilir. X çarpı Y ifadesi çiftse X çift olabilir, Y tek olabilir. X tek olabilir, Y çift olabilir. İkisi de çift olabilir. Şimdi buradan devam edelim. Z kesinlikle bu durumda tek sayıdır. Teki aldım. E bunları toplayacak olursam yine tekle tekin toplamı çift, çiftle toplarsam çift. Yani bu koşul da olabilir. E Z kesinlikle tek sayıydı demiştik. Tekle teki topladım çift, çiftle topladım yine çift. Yani bu koşul da olabilir. E Z kesinlikle tek sayıydı demiştik. Çiftle çifti topladım çift, tekle toplarsam tek. E sonu çift olmasını istiyordum. O zaman bu koşulu alamıyorum. Bu durumları da şöyle numaralandıralım. bir, iki, üç olsun. Şimdi A seçeneğine bakıyorum. X ile Y'den en az biri tek sayıdır. Birinci durumda evet, en az biri değil, hatta ikisi de tek sayı. İkinci durumda biri tek sayı. Üçüncü durumda biri tek sayı. Yani bu koşul daima doğrudur. Doğru cevabımız A seçeneği. B'ye de bakalım. X tek sayıdır. Bu daima doğru değildir. İkinci durumda X çift sayı oldu. Y çift sayıdır. Bu da doğru değildir. İkinci durumda ve birinci durumda Y tek sayıdır. Z çift sayıdır. Z sadece birinci durumda çift sayı, diğer durumlarda tek sayıdır. X, Y, Z'den yalnız biri tek sayıdır. Yanlış arkadaşlar. Bakın birinci ve ikinci durumda yalnız biri değil, ikisi tek sayı oldu. Ardışık on iki tek sayının toplamı yüz kırk dört olduğuna göre bu sayılardan en büyüğü ile en küçüğünün toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz ardışık sayıların toplamını nasıl bulabiliyoruz? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir, bu bize terim sayısını veriyordu. Bunu neyle çarpıyorduk? Son terim artı ilk terim bölü iki ile çarpıyorduk. Şimdi verilenleri yerine koyalım. Toplam yani yüz kırk dört. E, terim sayısını, yani burası terim sayısıydı. Terim sayısını biliyorum. on iki çarpı son terim artı ilk terim bölü iki.
E buradan şu ikisi sadeleşir altı. E yüz kırk dördü altıya bölersek son terim ile ilk terimin toplamını yirmi dört olarak bulabiliriz. Doğru cevabımız D seçeneği. Olduğuna göre B eksi A farkı kaçtır? Şimdi arkadaşlar B'den A'yı çıkartalım. Yani şuralar hep eksi olacak. E, ikiden bir çıktı, bir kaldı. üç, dörtten üç çıktı, bir kaldı. altıdan beş çıktı, bir kaldı. sekizden yedi çıktı, bir kaldı. kırk dörtten kırk üç çıktı, bir kaldı. Yani bizim için aslında burada kaç tane bir var onu bulmamız gerekiyor. E onu da şöyle bakabiliriz terim sayısından. Terim sayısını nasıl buluyorduk? Son terim kırk üç eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Buradan da kırk iki bölü iki artı birden yirmi iki sonucuna ulaşmış oluyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği. A bir doğal sayı olmak üzere yediden A'ya kadar olan doğal sayıların toplamı K, yirmi birden A'ya kadar olan doğal sayıların toplamı L'dir. K artı L verilmiş, A değeri soruluyor. Arkadaşlar öncelikle K değerimizi bulalım. Bakın burada yediden başlamış, A'ya kadar devam etmiş. E burada ne eksiktir? birden altıya kadar olan sayılar eksik. O zaman ben her iki tarafa da onu ekliyorum. birden altıya kadar olan sayıları ekliyorum. Bu taraf ne olacaktır? birden başlayacak. Nereye kadar gidecek? A'ya kadar gidecek. Yani K artı birden altıya kadar olan sayıların toplamı yirmi birdir. Bu da bizim için neye eşittir? A çarpı A artı bir bölü iki. Bir diğer yandan L'ye bakalım. L'de ne vardır? yirmi birden başlayıp A'ya kadar devam etmiştir. E burada da L'ye birden yirmiye kadar olan sayıları ekleyeyim. E neye eşit olacak burası da? bir artı iki artı A'ya kadar olan sayıların toplamı. Bu neye eşit oldu arkadaşlar? L artı yirmi çarpı yirmi bir bölü ikiden iki yüz on gelecek. Buradan da A çarpı A artı bir bölü iki gelecek. E burası da A çarpı A artı bir bölü iki. Burası da A çarpı A artı bir bölü iki. O zaman K artı yirmi bir L artı iki yüz ona eşit olmalı. Buradan K eksi L değerimi ben yüz seksen dokuz buluyorum.
Bir diğer yandan bize de bir bilgi vermişti. K artı L ifadesi. E bu da bizim için dört yüz on dokuzdu. E taraf tarafa toplarsam L'ler gidecek. iki K değerim altı yüz sekiz olacak. K değerim ise üç yüz dörde eşit olacak. Şu denklemde yerine yazacak olursam K artı yirmi bir, yani üç yüz dört ile yirmi biri toplarsam üç yüz yirmi beş bizim için A çarpı A artı bir bölü ikiye eşittir. E buradan altı yüz elli eşittir A çarpı A artı bir ise buradan da A değerimizi yirmi altı olarak bulabiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği. A B birer tam sayıdır. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangi kesinlikle doğrudur demiş. Biraz düzenleme yapalım arkadaşlar. A B neye eşit olacak? Bunu diğer tarafa atarsam dört A artı on dokuza. E burası çift bir sayı. E burası tek bir sayı. O zaman sonuç tek sayı olacak. E A çarpı B sonucu tek ise kesinlikle A tektir, B tektir. Bakalım şıklarımıza. A çarpı B çifttir. Yanlış. A artı B toplamı tektir. Yanlış. A çifttir. Yanlış. B çifttir. Yanlış. A kare tek sayı. B kare tek sayı. Toplamı çift sayıdır. Doğru cevabımız E seçeneği. Sarı şeklimiz birden A'ya kadar olan tek sayıların toplamı. Turuncu şeklimiz ikiden B'ye kadar olan çift sayıların toplamı. Mavi şeklimizde birden C'ye kadar olan altının tam katı sayıların adedi. Şimdi yirmi verilmiş bize. Yani kare yirmi neye eşit olacak? ikiden başlayıp yirmiye kadar olan sayıların toplamı. E burayı iki n kabul edersek n değerimiz on çıkacaktır. E sonucumuz ne oluyordu? N çarpı n artı bir. E n değerimiz on sa on çarpı on birden sonucumuz yüz on gelecek. Yuvarlak yirmi bire bakalım. Bu neydi bizim için? birden yirmi bire kadar olan tek sayıların toplamı. E burada da bunu iki n eksi bir kabul ediyorduk. Buradan iki n eksi bir yirmi bir ise n değerimiz on bir olacaktır. E bunun sonucu ne oluyordu? N kare. E n kare de yüz yirmi birdir. Mavi şeklimiz kaça eşit olacak? altıdan başlayıp yüz kırka kadar gideceğiz. yüz kırk altı ile tam bölünmüyor. Bir iki çıkartalım. yüz otuz sekiz hem ikiye hem üçe bölündüğü için iki ile tam bölünüyor. Yani yüz otuz sekize kadar olan altının katları. E bunu da nasıl buluyorduk? Son terim, terim sayısını nasıl buluyoruz? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir.
E buradan yüz otuz iki bölü altı artı birden yirmi üç sonucuna ulaşıyoruz. Buradan yerine yazacak olursak yüz on artı yüz yirmi bir eksi yirmi üçten iki yüz sekiz sonucuna ulaşmış oluyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği. Derste beşin tam sayı katlarını öğretmek isteyen Ali öğretmen öğrencilerine bom oyunu oynatıyor. Bu oyuna göre ilk öğrenci birden başlayarak öğrenciler sırasıyla doğal sayıları söyleyeceklerdir. beşin katı sayılara denk gelen öğrenciler sayıyı söylemek yerine bom diyeceklerdir. Cem on ikinci bomu, Can ise on altıncı bomu söylediğinde Cem ile bom, Can'ın bom dediği sayılar arasında kalan bom denilmeyen sayıların toplamı sorulmuş. Şimdi arkadaşlar Cem on ikinci bomu dediğine göre e bunu beş ile çarparsak demek ki Cem'in söylediği sayı altmıştır. Can ise on altıncı bomu söylemiş. E bunu beş ile çarptığımızda Can'ın söylemesi gereken sayı aslında seksendir. Bizden ne isteniyor arkadaşlar? Bu arada kalan sayıların toplamı. Burada da şöyle bir yol izleyebiliriz. altmış birden yetmiş dokuza kadar olan tüm sayıların toplamını buluruz. beşin katı olanlar yani altmış beş, yetmiş, yetmiş beşi çıkartırız. E bu toplam kaçtır? sıfır, on dört, yirmi, iki yüz ona eşittir. Yani bu iki yüz onu sonradan çıkartacağım ben. E terim sayısı, terim sayısı lazım bize toplamını bulmak için. Toplam neye eşit olacak? Terim sayısı yetmiş dokuzdan altmış biri çıkarttım. Birer birer artıyor. Artı bir. Bu terim sayısıydı. Bir de son terim artı ilk terim bölü iki. Buradan da yetmiş dokuzdan altmış biri çıkartırsak on sekiz. bire böldük on sekiz. bir ile topladık. on dokuz tane terim vardır. Çarpı yetmiş dokuz artı altmış bir yüz kırk yapacaktır. ikiye bölersem yetmiş. bin üç yüz otuz sonucuna ulaşıyoruz. Tabi burada kimler vardı? beşin katları olan da vardı. Biz ne yapacağız? Buradaki beşin katlarını çıkartacağız. bin üç yüz otuzdan da iki yüz onu çıkartırsak bin yüz yirmi sonucuna ulaşmış oluyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıda A B C dikdörtgenin çevresine inşa edilen bir site resmedilmiştir. Evler A köşesinden başlayarak ardışık çift sayılar şeklinde numaralandırılmış. Numaralandırılma yapılırken hata yapılmış ve her köşenin sağında ve solundaki ilk eve aynı numara verilmiştir. A kare eksi B kare iki yüz altmış olduğuna göre bu sitede kaç ev bulunmaktadır? Arkadaşlar burada da şöyle düşünebiliriz. A ile B arasında kaç fark vardır? Çift sayı dediği için iki fark var. Yani A sayısı B sayısının iki fazlasıdır. E burada yerine yazacak olursam A yerine B artı iki yazdım. Karesini aldım. Eksi B kare iki yüz altmış. B kare artı dört B artı dört eksi B kareden iki yüz altmış diyorum. E burada B kareler gidiyor. dört B iki yüz elli altıya eşitse B sayısı altmış dört olacaktır. B sayısını buldum altmış dört. O zaman A sayısı da altmış altıdır. O zaman burada nereden nereye gidilmiştir? ikiden başlayıp altmış altıya kadar gidilmiştir. Buradaki terim sayısını bulalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Bu bize terim sayısını veriyordu. Buradan da altmış dört bölü ikiden otuz iki, otuz üç tane terim vardı. Hata yapılmasaydı. Fakat hata yapılmış. Bakın burada bir sayı var. Burada aynı sayıdan bir tane daha var. Yani bir tane daha sayı eklemem lazım. Burada bir sayı var. Burada o sayıdan tekrardan var. Yani bir tane daha eklemem lazım. Burada bir sayı var. Aynı sayıyı buraya da yazmış. Yani bir tane daha sayı eklemem lazım. E, üç tane daha sayı ekledim. Yani normalde otuz üç olması gerekirken hata yaptığım için üç tane daha sayımız var burada. E, otuz altı tane sayı olduğuna göre otuz altı tane de ev vardır. Doğru cevabımız D seçeneği. Bir alışveriş merkezinde müşterilere şeker ikram edilen kutunun içinde yüz yirmi adet şeker vardır. Bu kutudan çocuklar ikişer, yetişkinler birer şeker aldıktan sonra kutuda yirmi bir adet şeker kalıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Çocukların sayısına x diyelim, yetişkinlerin sayısına da y diyelim. Çocuklar ikişer tane almış, yani iki x eksilecek. Yetişkinler birer tane alınmış, yani y eksilecek. E o zaman ben yüz yirmi sayısından iki x'i ve y'yi çıkarttığımda sonuç yirmi bir olmalı. Biraz düzenleyecek olursam doksan dokuz eşittir iki x artı y olmalıdır. E buradan şunu diyebiliriz. iki x sayısı kesinlikle çift bir sayıdır. E sonuç tek bir sayı çıktığına göre o zaman çiftle neyi toplarsam tek olur? Y tektir. O zaman Y neydi bizim için? Yetişkinler. E yetişkinler o zaman kesinlikle tek sayıdır. Yani ikinci seçenek doğrudur. Çocuk sayısı kesinlikle çifttir. Burada bir bilgimiz yok. Yani tek de olabilir, çift de olabilir. Yetişkin ile çocuk sayıları birbirine eşit olabilir. Bakalım. Yani şu yetişkinlere de ben x diyebilir miyim? E çocuklar x'ti. Yani iki x şeker aldı. Yetişkinler y'ydi. Yani O da x'e eşit olduğu için x tane aldı. Ve bu doksan dokuza eşit olacak. E doksan dokuz eşittir üç x. E buradan x değerimiz otuz üç geliyor. Yani tam sayı. E kişi sayısı tam sayı çıktığına göre demek ki bu da doğru olabilir. Doğru cevabımız E seçeneği. Evet arkadaşlar, bu video çözümlerimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için Facebook, Instagram ve YouTube adreslerimizi takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.